Selam starlarım, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Evet, videomuz ne? Videomuz aslında anneannemle bir gün videosu ama şu an şey değil. Bu videonun başlangıcı ama izleyeceğiniz video bu video böyle bir video değil. Yani birazdan videoya geçeceğiz. Ama ben o videoda çok fazla uykulu olduğum için ve işte selam starlarım kanalımıza hoş geldiniz falan derken çok uykulu ve böyle enerji yoksunu olduğum için dedim böyle bir giriş yapmalıyız dedik. Yani böyle bir giriş yapalım dedik. O yüzden böyle bir giriş yapıyoruz. Evet. Şimdi o zaman siz videoya geçin ama videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçin. Selam starlarım, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ay, benim çok uykum var. Evet, şu an gördüğünüz gibi pijamalarımla duruyorum hala. Çünkü daha yeni uyandım. Şu an saat 6:40, 6:50 gibi bir şey. Çok uykum var. Uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Dediğim gibi daha yeni uyandım ve direkt kamerayı aldım. Elime video çekmeye başladım. Çünkü bu video çekme için daha, yani video çekme için dün kararlaştırmıştık. O yüzden hemen böyle halledelim falan dedik. Uykum var. Şimdi gideceğim, elimi yüzümü falan yıkayacağım. Daha o işlerimi bile halletmedim. Beraber şey yapalım diye. Sonra da <clears throat> yeni uyandım ya, böyle çok öksürmektir falan filan, çok sinir bozucu şeyler olacak. Neyse, sonra gideceğim, anneannemi uyandıracağım, yemek falan yiyeceğiz. Öyle bakacağız. Bu arada derinler gitti. Terk ettiler beni. Yani aslında Ceren gitmesi gerekiyordu. Derin de dedi ben de gideyim bari sonra tekrar gelirim dedi. Çünkü onda bir yerlerde bir iş, yani bir yerlerde değil de onda bir işleri falan var. O yüzden gitti, ben buradayım ama hala video çekiyorum sizlere. Aslında ben bu kadar erken kalkmayacaktım. Yani normalde daha geç kalkmayı, 7.30 gibi kalkmayı falan planlıyordum. Yani 6.40'da da kalkmayacaktım. Sonra şey oldu ama dedemin sesiyle kalktım ben. Uyandım, diyorum ne bu sesler. Dedem erkenden çıktı. Çünkü işi varmış dışarıda, bayağı işi varmış. O dedem de maşallah her gün işleri var. Neyse sonra öyle işte ben de uyandım. Bu saatte uyanmayı beklemiyordum. Neyse hadi bakalım. Geçelim şöyle. Şu ışıkları da yakalım. Heh. Ay ev aydınlandı. <laughs> Koyalım şunu şuraya. Ay dur, kameram arkalara gitti. Kameram. Ya. <laughs> Ne oluyor? Bir saniye. Tam bir saniye kameramı alacağım şimdi. Sen buraya gel. Heh, sen gel. Sen dur. Heh, sen geç.
Sen senin kapağını kapatıp üstüne koyabiliyor muyum? Kamerayı kıracağım. <laughs> Neyse. Kalsın, nereye koyacağım ben kameramı? Ya bir kameramı nereye koyacağım? Neyse kal orada ya. Evet starlarım şu an. Evet. Elimi yüzümü yıkadım. <clears throat> Ay. Şimdi ben alalım şu kamerayı. Ha. Evet starlarım, elimizi yüzümüzü yıkadık. Şimdi diğer ihtiyaçlarımızı da giderelim. Geleceğim tekrar. Evet starlarım, geldim. İşte tüm ihtiyaçlarımı giderdikten sonra geldim sonunda. Şimdi gidip anneannemi uyandıracağız. Çok heyecanlıyım. Anneannemi uyandırmak eğlenceli olacak. Evet starlarım ya, şu tipe bak, çok tatlı uyuyor. <laughs> Evet uyuyor şu anda. Ay yazık. Bu arada anneannemlerin odası da böyle. Ben geçen videoda burayı tanıtmadım. Eğer geçen videoyu izlediyseniz tüm evi tanıttım ben size. Sadece burayı tanıtmamıştım. Anneannemlerin odası da böyle bir yer ve bence mükemmel. Güzel. Ben diyorum ki ben burada yatayım anneanne, siz de gidin <laughs> salonda yatın. Tabii ki de şaka yapıyorum, ben gidip salonda yatıyorum, bunlar burada yatıyor. Neyse. Bu arada anneannemin gözlüğü de şu yukarıda, gördünüz mü? Bu at var ya hani onun yanında. Neyse şimdi anneannemi uyandıralım. Ne diyorsun Melis ya, git anneanneni uyandır. Anneanne. Anneanne. Ya kadın kalksana. Anneanne. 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 Kalksana, videodayım ya anneanne. Ne oluyor kızım, ne oluyor? Ya anneanne kalk hadi ya. Anneanne kalk, çok geç kaldık anneanne, kalk kalk. Evet starlarım, gördüğünüz gibi anneannemi uyandırmak bu kadar zor. Ben birkaç kere daha bu çileyi çektim. Şimdi biraz daha çabalayacağım. Sonra da artık kalkarsa, kalkmazsa da ben kendi kendime kahvaltımı yaparım. Yaparım kahvaltımı. Ay yok, harbi kalkmıyor yalnız, böyle bir şeyler yapıyorum ama. Anneanneciğim, güzel anneannem, kalkar mısın artık? Kalktım kızım, kalktım. Tamam tamam, hele ne bağırıyorsun kulağımın dibinde. Gözlüğüm nerede benim? Şuradaydı. Gel hadi gel. Kalktım da kızım. Evet. Sonunda anneannemi kaldırmayı başardık. Anneannem sabahları aşırı huysuz bir kadın olur. Normalde yani ne kadar tatlı, minnak, minnoş bir kadınsa yani sabahları o kadar bunun tam tersi olur. Huysuz. Böyle her an size saldırabilir. <laughs> Abart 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 biraz daha.
Evet starlarım, şimdi mutfağa geldik. Kahvaltı falan hazırlayacağız. Sonra da nereye gideceğiz? Sonra bir yerlere gideceğiz. Anneannemle bir gün geçiriyoruz. Evet. Nereye gideceğiz? Hanımefendi söyleyin. Nereye olacak kız? Hastaneye gideceğim ben. Sen de benimle geleceksin işte. Evet, tam da böyle. Ama kahvaltı hazırlamadan önce şunu sormak istiyorum. Bu kutu ne? Bu kutunun içinde ne var? Tabii ben kesinlikle bilmiyorum. Çünkü birkaç gündür burada kalmıyor ve kesinlikle bilmiyorum. Anneannem şimdi bize, hepimize gösterecek. Evet, dur da göstereyim şöyle. O demek ki önemli bir şey. Anneannem böyle oturduysa önemlidir o. Şöyle. Dur. Al. Tada ekmek. Anneanne ya. Evet starlarım, hayalleriniz yıkıldı biliyorum ama ekmek var bunun içinde. Evet Ayşe Hanım. Ne yiyeceğiz bugün? Ne yiyeceğiz kız, ne yiyeceğiz? Kahvaltılık hazırlayacağız işte, kahvaltı yapacağız. Ne yiyeceğiz? <laughs> Evet Allah'ım, ne yemek istiyor ki? Ben şöyle bir güzel bir pirzola falan olurdu ya. Allah'ım. Neyse starlarım, evet gördüğünüz gibi kahvaltı hazırlayacağız şimdi. Evet böyle işte. Başka bir şeyler daha diyecektim ben ya, aklımda bir şeyler vardı. Ay unuttum. Neyse boş verin. İşte kahvaltımızı falan yaptıktan sonra hastaneye gideceğiz. Hastanede anneannemin işleri var. Sonra manava falan uğrarız diyorum kız ben, uğrayalım mı? Olur olur uğrarız, manava da uğrarız. Sonra eve geliriz. <laughs> Konuşamadım. Eve geliriz herhalde, belli değil. Evet şimdi o zaman kahvaltı hazırlamaya başlayalım. İlk ne yapacağız? Kız hele bir kapa kamerayı, kapa. Kapa gel yardım et Allah aşkına. Ya anneanne videodayım, ne yapıyorsun anneanneciğim ya? Evet starlarım, biz baya baya doyduk. Çok doyduk hatta. Sen? Ben de doydum, ben de. Daha yemek görmek istemiyorum ben. Tamam tamam, ben toplarım buraları. Ay. Evet şimdi şey yapacağız. Buraları toplayacağız. Gördüğünüz gibi yemeklerden kalan son <laughs> parçalar, kalıntılar kaldı. İlk olarak şu kamerayı şöyle koyalım. Ben içeri gidiyorum kız, hadi. Sana da zahmet oluyor ama hadi bakalım. Ay canım düşündü ilk defa. <laughs> Neyse şaka bir yana, zahmet falan olmuyor. Şunu şöyle koyuyorum. Yok. Tam bunda şöyle hop gelsene. Heh. Alalım. Şöyle geçelim. Şöyle koyalım.
Sizler gelin. Sizleri şöyle koyacağım ama sizler bir çekilin önce. Sen gel, sen şöyle çekil. Ha. Evet, bunları da şeye koyarız artık. Neydi? Hadi çöpe atalım. Neyse şaka bir yana şeye koyacağım bunları. Ay dur, şu ayakta şey yapabilsem bir de durabilsem. Ay, ben çok sıkıldım şu anda. Koyamıyorum. Neyse bunları ben sonra yıkarım ya. Şimdi uğraşamam bunlarla. Ya daha gidip hazırlanacağım. Nelerle uğraşıyorum. Neyse hadi bakalım. O zaman hazırlanmaya gidiyorum. Anneanne ne kadar yavaş yürüyorsun sen. Ben topladım bitti. Sen daha buraya gelmiştin. Sus kız, zaten belim ağrıyor. İşte bunun için gideceğiz zaten hastaneye. Hadi koş hazırlan sen hadi. Anneanneciğim biz de yaşlandık artık. Şimdi öyle koşmak falan olmuyor. Hadi ben gidiyorum ama. Hadi hadi ben de geliyorum. Evet, anneannemle eşit hızla yürürsek. Anneanne hızlı hızlı. Sus kız, ben senin gibi gençmişim gibi konuşuyorum. Valla bak gelecek terlik ha. Tamam tamam tamam, hadi sen gelmeye devam et, ben gidiyorum. Tamam hadi. Evet starlarım, şimdi gideceğim, hazırlanacağım. Bu arada valizim de şeylerde, anneannemlerin dolabında. Burada. Buraya koymuştum kendilerini. Şurada kıyafet seçeceğim kendime. Sonra da bunu giyelim. Tamam, diğerlerine bakma <laughs> gerek yok. Zaten bir tane kalmış. Bunu giyeceğim. Şöyle bir deneyelim. Bence güzel olacak. Şimdi bunu giyelim. Anneannem de gelir birazdan. Hazırlanır zaten kendisi de. O zaman nerede görüşelim sizle? Hastanede görüşürüz. Evet starlarım, biz şimdi hastanedeyiz. Hastaneye geldik ve sıra bekliyoruz. Evet, bir saattir sıra bekliyoruz. Nasılsın anneanne? Ne düşünüyorsun sıra hakkında? Bir saattir bekliyoruz işte yavrum da gelecek de sıra. Öyle. Ne düşünelim? Bu arada starlarım, bildiğiniz üzere Yalan dizimiz final oldu ve çoğumuz çok üzüldük. Hepimiz neredeyse. Hatta oyuncular falan böyle setten ayrılırken çoğu yani bayağı ağladı bazıları. Evet, bize gerçekten bitmesine çok üzüldük. Siz de çok üzüldünüz ama merak etmeyin. Çok daha güzel, çok daha iyi dizilerimiz yakında gelecek. Tabii ki de Yalan'ın veyahut diğer dizilerimizin yeri hep kalbimizde çok farklı yerlerde olacak. Ama merak etmeyin, daha güzel dizilerimizle, daha profesyonelce dizilerimizle karşınızda olacağız. Hiç merak etmeyin. Bu arada anne Hayır, annem değil. Anneannem de Yalan'ı çok seviyordu ve bitmesine o kadar üzüldü ki. Yani anneanneme de bir tane şey oldu, bir sürpriz oldu. Anneanne ne düşünüyorsun? Yalan bitti. Nasıl duygular içerisindesin? Yavrum ben çok üzüldüm Yalan için. Ben tekrar başlayacağım o diziye. Starlar, siz de izleyin Yalan'ı. Diğerlerini de izleyin Yalan'ı da. Ha, ne diyecektim ben unuttum. İşte yaşlılık. Neyse, peki Yalan'da en sevdiğin karakter kimdi? Benim en sevdiğim karakter Firuze'ydi. Çok seviyordum o kadını. Güzel oynuyordu vallahi rolünü falan. Evet, ben de. Ben de Firuze'yi çok seviyordum. Dora yaptığı kötülükler sence nasıldı ilk başlarda? Çok çok kötüydü. Kötü, çok kızardım Firuze'yi ama sonları çok güzeldi. Hele ben o sonda gözlerim doldu. Ay anneannem şimdi de ağlayacak gibi konuşuyor. <laughs> Tamam, ay kameramız değil biz konuşuyoruz. Tamam anneanne, tamam üzülme, sen yeniden başla o diziye. Sonuna kadar 10 kere bitir, tamam mı? He he öyle yapacağım. No, beni çağırıyorlar sanki, bak ben gidiyorum. Beni çağırıyorlar, tamam hadi kızım. Bekle burada. Evet starlarım, biz aslında buradan sonra hemen manava gidecektik ki böyle <clears throat> ve sizlere de video çekecektik ama yani videoya devam edecektik ama video falan çok uzun olmuş. Çok da sıkılmanızı istemiyorum. Fazla uzun olmuş hatta. O yüzden video burada bitirme kararı aldık. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın starlar. Hoşça kalın.
I'm so hot.